Türkiye'deki yer şekilleri gösterilmiş harita üzerinde hangisi yanlış yerde gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar hepsine tek tek değinelim birlikte. Bir numaralı yerde Kıyı Ege'de Büyük Menderes ve Küçük Menderes ırmaklarının birer menderes vadi oluşturdukları doğrudur. Yani A seçeneği doğru. 2 numaralı yerde peri bacalarına rastlanır Ürgüp, Göreme, Nevşehir civarı. Bu da doğru. Arkadaşlar 3 numaralı Doğu Karadeniz kıyılarında falezler mevcut. Sonra 5 numaralı yerde Doğu Anadolu dağlık olduğu için burada akarsuların şelaleler yaptıkları ve dev kazanı oluşturdukları da doğrudur. Arkadaşlar 4 numaralı yerde bu Batı Karadeniz kıyılarında delta oluşumu yoktur. Şimdi burada çok güçlü akıntılar var arkadaşlar. Buradan böyle Karadeniz'in suları boğazlar yoluyla evet Akdeniz'e doğru iniyor. Ve bu güçlü akıntılar buradaki materyal birikimini engelliyor. Yani 4 numaralı yerde delta ovasının oluşması mümkün olmuyor. Arkadaşlar delta ovaları Türkiye'de örneğin Bafra ve Çarşamba şu kısımda var. Veya Kıyı Ege'de işte Gediz Ovası, Küçük Menderes, Büyük Menderes ya da Delta Ovası denilince akla ilk gelen Türkiye'nin en geniş Delta Ovası Çukurova olmalı. Yani bu Batı Karadeniz kıyılarında arkadaşlar hem derinlik hem de güçlü akıntılar Delta Ovası oluşumuna izin vermemiştir. Yanlış gösterilen, yani doğru cevabımızı oluşturan 4 numaralı yer şekli D seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar bu verilen yer şekilleri ile dış kuvvetleri eşleştireceğiz ve hangileri doğrudur diye yorumlayacağız. Şimdi Batı Karadeniz'deki falezler dalga aşındırması sonucunda oluşmuştur. Bu doğru. Yani dalgalar doğrudan etkili bu falez oluşumunda. Arkadaşlar peri bacaları ise akarsular. Yani sel sularının aşındırması ki bu da doğru arkadaşlar. Bazıları peri bacalarını rüzgar aşındırması zannediyor. Oysa ki rüzgar bu peri bacalarının oluşumunda dolaylı etkiye sahiptir. Yani bu peri bacalarının bulunduğu arazideki bu tüflü kayaçları arkadaşlar oluşturan o volkan küllerini buraya rüzgar getirdiği için dolaylı etkiye sahip. Ama sonradan bu yer şekilleri akarsular tarafından aşındırılıyor. Yani akarsu bu yer şeklinin ortaya çıkmasında böylece doğrudan etkiye sahip oluyor. Konya Karapınar yöresi kurak iklim, cılız bitki örtüsü ve burada kum yığınları rüzgarların doğrudan etkisiyle oluşmuş. O halde verilen öncüllerin tamamı da doğru. Yani cevabımız E seçeneği.
Arkadaşlar öncelikle hemen şunu belirtmek istiyorum ki Türkiye'de fiyortlu kıyı tipi, Skayer kıyı tipi ya da Haliçli kıyı tipi yok. Dalmaçya kıyıları ise Antalya Kaş kıyıları şu kısım arkadaşlar. Sorudaki haritada verilen İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve bu Muğla kıyıları bir akarsu vadisinin deniz altında kalmasıyla oluşan Ria kıyı tipine örnektir. Yani cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Tombolo demek ne demek? Öncelikle onu açıklamak istiyorum. Tombolo arkadaşlar açıkta bulunan bir adanın dalga ve akıntıların biriktirmesiyle karaya bağlanmasıdır. Yani adanın bir yarımadaya dönüşmesidir diyebiliriz. Şimdi bu verilenlerde arkadaşlar bir kere yarımada Gelibolu Yarımadası ve Sinop Yarımadası diye geçiyor ki Gelibolu Yarımadası çok geniş, çok büyük bir yarımada. Bu şekilde sonradan yarımadaya dönüşen bir durum değil. Yani Sinop Yarımadası olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız Sinop Yarımadası, işte bir adanın karaya bağlanmasıyla oluşmuş bir tombolo örneğidir. Tombolo denildiğinde arkadaşlar seçeneklerde en çok karşılaşacağınız bir diğer örnek de Kapıdağ Yarımadası'dır. Marmara Denizi'nin güneyinde. Bu soruda da Sinop Yarımadası doğru cevabımızı oluşturuyor. Yani A seçeneği diyoruz. Arkadaşlar sorudaki görsellerde bakınız falez oluşumları verilmiş. Böyle dik yamaçlardır, uçurum şeklindeki kıyılardır ve falez oluşumunda dalgaların aşındırması etkilidir. Arkadaşlar falez oluşabilmesi için dağların kıyıya çok yakın ve paralel uzanması gerekli. Şimdi Samsun kıyıları genelde düz, hatta delta ovalarından oluşuyor. Bafra ve Çarşamba deltaları mevcut. İstanbul kıyıları da yine düz. Adana Türkiye'nin en büyük delta ovası Çukurova'yı barındırıyor. Adana kıyıları düz, ovalık, yani böyle uçurum şeklinde değil. İzmir kıyıları da öyle. Bakırçay, Gediz ovaları var arkadaşlar İzmir'de. Şimdi o zaman dağların kıyıya çok yakın ve paralel uzandığı, evet, yüksek kıyıların, yamaçların bulunduğu Artvin doğru cevabımızı oluşturacak C seçeneği diyoruz. Arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası bir tombolodur. Yani açıktaki bir adanın dalga ve akıntıların biriktirmesiyle karaya bağlanmasıdır. Yani burada dalga biriktirmesi söz konusu. Yine plajlardaki kumsallar da dalgaların biriktirmesidir. Arkadaşlar Sinop yöresindeki falezler dalga aşındırmasıyla oluşuyor.
Dik yamaçlar böyle uçurum şeklinde kıyılar arkadaşlar. Dağlar kıyıya çok yakın ve paralel uzanıyor. Karadeniz kıyı kesimi boyunca genelde falez oluşumları mevcut. Dalga aşındırmasıyla oluşuyor. Yine Sinop İnceburun da bir tombolo, yani yine bir dalga biriktirmesi söz konusu. Kıyı oku da arkadaşlar bu Fethiye Ölüdeniz'i bir lagün ve önünde de kıyı oku mevcut. Bu da tamamen dalgaların biriktirmesi ile oluşmuştur. Şimdi soru değildir diyor. Yani dalga biriktirmesi değil, dalga aşındırması ile oluşan cevabımızı oluşturan C seçeneği diyoruz. Sinop yöresindeki falezler. Aşağıdaki göllerden hangisi bir koy önünün dalgalar tarafından biriktirilen malzemeler ile kapatılması sonucunda oluşmuştur? Yani arkadaşlar aslında bizden bir lagün ya da bir kıyı set gölünün oluşumu isteniliyor. Şimdi Terkos ya da diğer adıyla Durusu tıpkı bu şekilde oluşmuştur. Yani bir koyun önü dalgalar tarafından kapatılmış ve geride Durusu Gölü oluşmuş. Marmara bölgesinin kuzeyinde, Karadeniz kıyısında. Yine Marmara Denizi'nin kuzeyinde yer alan Büyük ve Küçükçekmece gölleri de bu şekilde oluşmuştur. Bu da gelir arkadaşlar buna benzer olarak sorularda. Nemrut bir kaldera gölü, Amasya'daki Borabay bir heyelan set gölü, Çıldır lav set gölü iken Köyceğiz'de alüvyal set gölü olacak. Yani cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar dalgaların aşındırma şekilleri oluşturduğu bir kıyı bölgesi için kesinlikle doğru olanı, söylenebilir olanı arayacağız. Şimdi bitki örtüsünün orman ya da maki olması evet bir kesinlik ifade etmiyor. Şimdi arkadaşlar eğer dalgalar aşındırma yapıyorsa o kıyı derindir. Yani kıta sahanlığı dardır arkadaşlar. Kıta sahanlığının geniş olduğu kıyılar sığ kıyılardır ve sığ kıyılarda dalgalar daha çok aşındırma yerine biriktirme yapar arkadaşlar. Enine kıyı tipi değil, yani dalgalar genelde boyuna kıyı tipi ülkemizde Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında daha çok aşındırma yapıyor. Yaz sıcaklıkları yüksek, bu bir kesinlik ifade etmiyor. Yani Karadeniz kıyıları için yazları serin geçer diyebiliriz. Ve arkadaşlar kıyının gerçek uzunluğu ile kuş uçuşu uzunluğu arasındaki farkın fazla olması o da enine kıyı tipi anlamına gelir. Oysa ki dalgalar daha çok boyuna kıyı tipinde aşındırma yapar demiştik. Yani kesinlikle söylenebilir olan sonuç olarak B seçeneğidir doğru cevabımız.
Arkadaşlar Türkiye'de karstik şekillere en çok Akdeniz bölgesinde rastlanır. Şimdi karstik şekil deyince, yani karstik arazi deyince akla ilk gelen yer Antalya, Teke ve Taşeli platoları. Arkadaşlar bu bölümde kalker türü kayaçlar çok yaygın. Kalker de bir tür kimyasal tortul taştır. Karstik kayaçtır arkadaşlar ve bu karstik arazi üzerinde, yani kalkerli kayaçlardan oluşan arazi üzerinde çok değişik aşındırma ya da biriktirme şekilleri mevcuttur Akdeniz bölgesinde. Yani cevabımız B seçeneğidir diyor. Arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası bir tombolo, yani dalgaların biriktirdiği malzemeler ile bir adanın karaya bağlanması sonucunda oluşmuş. Yani Kapıdağ Yarımadası'nda dalga biriktirmesi etkilidir. Büyükçekmece Lagünü ya da Kıyıset Gölü arkadaşlar dalgaların biriktirdiği malzemeler ile yine bir koyun önünün kapanması sonucunda oluşan bir göl. Yani yine dalga biriktirmesi etkili. Arkadaşlar Silifke Deltası ise Göksu Irmağı'nın oluşturduğu bir delta ovası. Arkadaşlar deltalar dalga değil akarsuların oluşturduğu yer şekilleridir. İşte bir akarsuyun denize döküldüğü yerde yapmış olduğu biriktirme, kıyı doldurması, getirdiği alüvyonlar ile delta ovasının tanımı bu. Silifke Deltası o halde doğru cevabımızı oluşturuyor. Dalga biriktirme şekli değil, akarsu biriktirme şekli, yani C seçeneği diyoruz bu soru için. Arkadaşlar Türkiye Karadeniz'in doğusundan başlayarak Akdeniz'in doğusuna kadar uzanan tüm kıyı şeridi boyunca hangi yer şekli barındırmaz diyor soru cümlesi. Arkadaşlar Türkiye'de deltalar mevcut. Yani tüm kıyılarımızda da var. Karadeniz'de Bafra, Çarşamba örneğin, Ege'de Gediz ya da Akdeniz'de Çukurova. Şimdi Büyükçekmece, Küçükçekmece ya da Fethiye, Ölüdeniz bunlar birer lagün. Doğu Karadeniz ile Akdeniz sahillerinde çok sayıda falez oluşumu mevcut. Arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası ya da Sinop Yarımadası bir tombolodur. Ama Türkiye'de haliç yoktur. Şimdi haliç oluşabilmesi için gelgit olayı gerekli. Ama Türkiye'de gelgit olayı etkili değil. Çünkü Türkiye'nin okyanuslara kıyısı yok arkadaşlar. Gelgit okyanus kıyısında görülür. Türkiye'de de gelgit olayı etkili olmadığı için haliçlere rastlanmaz diyeceğiz. Yani cevabımız C seçeneği olacak.